Herkese merhaba. Bu videoda size Boğa burcunun özelliklerinden bahsedeceğim. Boğa burcu 21 Nisan'la 20 Mayıs tarihleri arasında doğanlar Boğa burcu oluyorlar. Şimdi bakalım bu videoda hangi konulardan bahsedeceğim sizlere. Boğa burcu kadını, Boğa burcu erkeği, Boğa burcunun aşk hayatı, Boğa burcuna uygun meslekler ve son olarak da boğa ünlülerinden bahsedeceğim. Bu videoda ister kendiniz Boğa burcu olun, ister bir yakınınız Boğa burcu olduğu için videoyu merak ediyor olabilirsiniz. Boğa burcu ile ilgili her şeyi bu videoda öğreneceksiniz. Öncelikle astrolojide Boğa burcunun özelliklerinden bahsedelim. Niteliği sabit, yani sabit bir burç olarak görüyoruz boğayı. Elementi toprak, uğurlu rengi yeşil ve toprağın tüm tonları ve yönetici gezegeni de Venüs'tür. Boğa burcunun olumlu özelliklerinden bahsedelim öncelikle. Kararlı, sadık, güvenilir, dürüst, zevkli ve zeki bir burçtur. Pratik bir zekası vardır. Oldukça zevk sahibidir. Zengin olma eğilimi gösterir. Çünkü bunun için hem çok çabalar hem de buna yeteneği vardır. En güvenilir burçlardan biridir Boğa burcu. Huzur arayışı içerisindedir. Huzurlu olmak onun için çok önemlidir. Son derece kararlı ve kararlarında da çok sabittir. Sabit fikirlidir bu bakımdan. Tüm toprak gruplarında olduğu gibi çok sabırlıdır Boğa burcu insanı. Lider ruhludur. Yönetici olmayı, yönetmeyi sever. Güçlü olmak ister ve dayanıklı bir, hem fiziksel olarak hem de ruhsal olarak oldukça dayanıklıdır, güçlüdür, hırslıdır. Özellikle kariyer konusunda çok önemser ve iş konusunda rekabetçidir de. İşine çok düşkündür. İnsanları asla yüzüstü bırakmaz. Çok iyi sırdaştır ve çok iyi bir dosttur. Olumsuz özelliklerinden bahsedecek olursak Boğa burcu için. Öncelikle çok inatçıdır Boğa burcu. Dediğim dediktir. Çok fazla sabit fikirlidir. Fikirlerini değiştirmekte çok zorlanır. Değişim yanlısı değildir. Yeniliklerden pek hoşlanmaz. Hep bildiği şekilde yaşamak, bildiği şekilde düşünmek ister. Bu sebeple çok fazla hayal gücü yüksek bir insan değildir. Düz mantık düşünür ve genelde mantıktan yana kararlar verir. Biraz fazla sahiplenicidir boğa burçları. Kıskançtırlar. Maddiyatçı bir yanları vardır. Baskıcı ve zorba olabilirler. Özellikle olumsuz açı almışsa güneşleri bu durumda birazcık hem tembellik, çok fazla ağır kanlı olmak gibi olumsuz özelliklerini yansıtabilir. Öfkelidir ancak sabreder, dayanır ve en sonunda toslar, tam bir boğa gibi yani. Kinci olabilirler. Kendisine yapılanları unutmazlar.
Çok olumsuz açıları varsa yine merhametsizlik, duygusal olarak katılık ya da daha zalim olmak gibi olumsuz özellikler de olabilir. Biraz diktatöryel davranışlar sergileyebilir. Erkekleri mesela biraz daha fazla maço olabilir. Biraz acımasız olabilirler boğa burçları. Bu yüzden bu konuları biraz dengelemeleri gerekir hayatlarında. Gelelim boğa kadından bahsetmeye. Boğa kadını son derece çekicidir, ilgi çekicidir. Girdiği ortamlarda çok fazla ilgi çeker ve kıyafetiyle, tavırlarıyla, duruşuyla oldukça albenili bir kadındır. Asil ve olgun karaktere sahiptir. Mantığıyla hareket eder. Dürüst ve açık sözlüdür. Kimseden sözünü sakınmaz. Paraya çok önem verir. Lüks yaşama arzusu vardır. Zengin olmak ister. Konforlu ve rahat bir hayat yaşamak ister. Kendini geliştirebileceği, kendini yükseltebileceği ya da maddi açıdan güçlü olan kişilerle görüşmek ister ve etrafında dostları ya da çevresinin böyle olmasını ister. Partneri de aynı şekilde. Mantık evliliği de yapabilir. Sırf şartları ve olanakları kuvvetli biri olduğu için mantık evliliği yapmak isteyebilir. Doğaya tutkundur. Doğayı, toprağı ve sakin, huzurlu bir yaşamı arzular. Gelelim boğa erkeğine. Çoğunlukla boğa erkeği çekici, yakışıklıdır. Olgun fikirlere sahiptir. Kararlı ve sabit fikirlidir aynı zamanda. Sevgili olarak sadıktır. Kariyer odaklıdır. Para ve finans ve borsa gibi konulara ilgisi vardır. Ayrıca yeteneği de vardır. Oldukça gururludur ve rekabetçidir. Özellikle iş yaşamında oldukça rekabetten hoşlanır. Saygılı ve insanlara güven vermekten memnuniyet duyar. Güvenilir bir insandır. Sözünü sakınmaz ve sözünü yerine getirmek ister. Verilen sözlerini mutlaka yerine getirmesini ister. Bu konuda çok hassastır. Yalandan hiç hoşlanmaz. Sessizdir. Çok fazla konuşmaz. Çok aşırı konuşup boş konuşanlardan da hoşlanmaz karakter olarak. Dolu ve bilgili insanlarla görüşmek, konuşmak, görgülü insanlarla sohbet etmek ister ve bu tarz insanlardan hoşlanır. Hedef odaklıdır. Zamanı boşa harcamak istemez. Zaman tasarrufunu çok iyi yapar. Planlıdır. Hesap kitap yapar. Zamanını iyi şeylere harcamak ister. Kendisine gelir olabilecek şeylere özellikle vakitini harcamak ister. Eninde sonunda ya para biriktirerek ya da yatırım yaparak, akıllı yatırımlar yaparak bir şekilde zengin olmanın yolunu bulur. Genellikle çoğu boğa burcu da bir şekilde hayatının bir döneminde mutlaka zengin olurlar veya iyi para kazanırlar. Bu onlar için önemli bir faktördür.
Gelelim Boğa burcunun aşk hayatına. Şimdi boğa burçları Venüs'ün yöneticisi, Venüs yöneticisi olduğu için oldukça tutkulu bir aşıktır. Sevdiğine düşkün olurlar, duygularını yoğun yaşarlar ve ihtiraslı olurlar. Sevdiği kişiyle konforlu ve lüks bir hayat yaşamak ister boğa burçları. Bunun için oldukça çabalarlar. Şıp sevdi değillerdir. Kolay aşık olmazlar. Emin olduktan sonra karşındaki kişinin özellikle güvenilir bir insan olduğundan emin olduktan sonra o insana duygularını açabilir. O zamana kadar da duygularını saklama eğilimindedir genellikle boğalar. Duygularında kesinlikle alay edilmesinden ya da işte red almaktan, yani bir hayır cevabı almaktan asla hoşlanmayacağı için kesin emin olduğu ilişkilerin içine girer ve ilişkileri uzun yaşar, uzun ilişkiler ister, tek eşliliği benimser. İlişkilerinde biraz para ve güç önemlidir. Uçuk kaçık bir sevgili değildir çünkü ayakları yere basan bir sevgilidir. Hatta biraz da muhafazakar olurlar aşk hayatlarında. Yani kişiye özel olmasını, daha kapalı, kendi içinde yaşamayı severler. Çok fazla böyle ortalıklarda söyleyip dillendirmekten hoşlanmazlar. Aşk hayatında boğa burçları en önemli şey onlar için güvendir. Güven, sözüne güvenebileceği, yalan söylemeyen ve kesinlikle doğru davranışları olan kişilerden hoşlanırlar. Dürüstlüğe çok fazla önem verir ve yalana asla tahammül edemezler. Bir insanın yalanını öğrenirlerse ona olan bütün güvenleri kaybolur. O yüzden bu konuda çok dikkatli olmak lazım boğa burçlarına karşı kesinlikle. Zaten normalde de söylemek lazım ama bir boğaya kesinlikle yalan söylememek lazım. Onlar için güven biterse her şey biter. Onlar için çok hayati bir şeydir güven. Boğa burcuna uygun mesleklerden bahsedecek olursak sanatla ilgili her türlü mesleğe karşı büyük yetenekleri vardır. Müzisyenlik olabilir, duyguları ve kendini ifade edebileceği meslekler özellikle. Tiyatro, sinema gibi mesleklerde de çok başarılı olabilirler. Yine yönetici konumda olabileceği, liderlik özelliklerini göstereceği alanlarda çok başarılı olurlar. Sabırla hayatları boyunca sabırla o işin peşine koşarlar ve yükselmek için çok çaba sarf ederler. Muhasebe de yine onların ilgi alanları ve yeteneklerine uygundur. Mesela hesap kitapla ilgili yapılan işler, finansla ilgili, borsayla ilgili işler, yatırım işleri, toprakla, emlak sektörüyle ilgili işlerde de yine taşınmaz mallar gibi konularda da çok başarılı olabilirler. Bu konularda hem yatırım yapmak açısından hem de bir meslek edinmek açısından. Aynı zamanda güvenlikle ilgili alanlarda güvenilir insan olmaları sebebiyle söyleyebiliriz. Güvenlik ve gizlilik gerektiren istihbarat gibi, güvenlik elemanları gibi ya da insanları korumakla ilgili alanlarda, mesleklerde çok başarılı olurlar ve bu mesleğin hakkını verirler kesinlikle. Sorumluluk gerektiren işleri onlara verebilirsiniz. Proje gerektiren mimarlık gibi mesela proje ve sonucunu alınması gereken böyle önemli mesleklerde de yine aynı şekilde oldukça başarılı olurlar boğa burçları.
Gelelim Boğa burcu ünlülerine. Boğa burcu ünlüleri gördüğünüz gibi George Clooney, David Beckham, Al Pacino gibi özellikle sinema sektöründe veya sporda da aynı şekilde başarılı kişiler oluyorlar. Yine şarkıcı olarak Adele'i söyleyebiliriz. Sesi hem güzel hem yetenekli kişilere örnek olarak. Bence burada Boğa burcu ünlülerine verebilecek en onları özetleyen kişi diyebileceğim kişi benim için Kraliçe 2. Elizabeth'tir. Çünkü Kraliçe 2. Elizabeth tam bir boğa insanı, tam bir boğa kadını ve hem lider ruhlu hem olumlu ve olumsuz açısından da bakacak olursak hem çok güçlü bir karakter hem de aynı zamanda biraz da despot ve bir ülkeyi yönetebilecek kuvvette bir karakter. İşte burada ne kadar boğa burcunun güçlü bir burç olduğunu da anlayabilirsiniz uzun yıllar boyunca. Zaten boğa burçları oldukça sağlık bakımından da kuvvetlidirler, dirayetlidirler, uzun yaşarlar ve sağlıkta sadece boyun ve boğaz bölgesinde sorunlar yaşayabilirler. Bir de kilo problemleri olabilir boğaların. İştahlı oldukları için biraz kilo problemleri olabilir boğa burçlarının. Onun dışında çoğunlukla çok sağlıklıdırlar ve uzun yaşarlar. Yani boğa burcuna verebilecek bütün bu ünlüler arasında 5 tanesini sizin için seçtim. Ve geldik bir videonun daha sonuna. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Size Boğa burcunun bütün özelliklerinden bahsetmeye çalıştım. Beni isterseniz sosyal medya hesaplarımdan @astrolibrayorum, Instagram ve Twitter'dan takip edebilirsiniz. İsterseniz astrolojik danışmanlık almak için astro.librayorum@gmail.com'dan da bana ulaşabilirsiniz. Eğer şimdiye kadar abone olmadıysanız kanalıma abone olup bildirimleri açarak bir sonraki videolardan haberdar olabilirsiniz. Gökyüzüyle ilgili bilmek istediğiniz her şeyi videolarında paylaşıyorum sizlerle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de beğen yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.